Konya'nın markası Meram'da, Meram'ın markası Tarihi Meram Köprüsü'ndeyiz. Selçuklu'dan günümüze uzanan bu taş yapı sadece bir geçit değil, adeta bir zaman yolculuğu gibi. Meram Köprüsü'nü sadece izlemek bile iyi geliyor insana. Kesme taşlardan yapılmış, her bir gözünde tarih birikmiş gibi. Altında serin sular, üstünde ise huzur. Çocukken ailenizle bir çay bahçesine gitmişsinizdir ya, Tarihi Meram Çay Bahçesi de siz büyümüşsünüz de anılarınız aynı kalmış gibi. Ahşap masalar, yıllara meydan okuyan ağaçlar, sevdiklerinizle yaptığınız doyumsuz sohbetler. Her şey tanıdık resmen. Meram'ın güzelliklerini keşfederken bir mola vermek isterseniz işte tam yeri burası. Hem tarihi dokuya sahip hem doğanın ortasında nefes alan bir çay bahçesi. Mis kokulu çayınızın yanına tazecik saç böreği de söylediniz mi? Değmeyin keyfinize.
Meram Belediye'miz bu konuda gerçekten Konya'mızın belediyeciliği, Meram Belediye'mizin hususi belediyeciliği benim buraya her getirdiğim misafir tarafından takdir ediliyor. Burayı her gelen çok beğeniyor. Biz de çok seviyoruz. Çayla, çekirdekle sohbet ediyoruz. Burada bazı zaman saç böreği yiyoruz. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz böyle güzel bir mekan yaptıkları için.
Saç böreği söyledik. Az önce yedik onu. Çok güzeldi. Gayet memnun kaldık. Buradaki hizmet de gayet güzel. Güzel ilgileniyorlar. Sağ olsunlar. Buranın insanları da güzel. Anlayışı güler yüzlü. Hoşumuza gitti yani. İlk defa arkadaşlarımla geliyorum. Aslında buraya ailemle gelmek isterim yani. Burada oturup keyif yapmak isterim. Kafa dinlemek isterim. Konya'da gerçekten böyle bir yer olması beni çok mutlu etti.
Buralara kadar gelmişken Tavus Baba Türbesi ve Camii'nde de derin bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Ahşap yapısıyla dikkat çeken cami ve türbe hem tarihi hem manevi bir durak. Sessizliğiyle insana iyi gelen bir köşe. Bazen bir yerde yürürken hem geçmişle karşılaşırsın hem de kendinle baş başa kalırsın ya. İşte Meram tam da öyle bir his bırakıyor insanda. Siz de bir gün yolunuzu mutlaka Meram'a düşürün. Bu sakinliğe bir de kendi gözlerinizle dokunun.